Barda üç dört sene, Barda'dan önce üç dört sene böyle iki tane hikaye vardı aklımda. İki farklı hikaye. Bir tanesi bu Ankara'da olan bir olayla ilgili bir hikaye vardı. Bir de bu e, şeydeki e, büyük şehirlerin e, böyle küçük barlarında, kafelerinde, kahvehanelerinde yaşayan genç insanlarla ilgili iki hikaye vardı. Onları birleştirdim. İkisini bir araya getirip öyle bir e, hukuk nasıl başlar, nereden başlar, ne kadar gereklidir gibi bir ihtiyaç hasıl olmuştu bende o zamanlar. Hani her şeye baştan başlayalım, bir dakika, bir hukuk lazım mı değil mi? Önce onu bir konuşalım. Hani lazım değilse hiç uğraşmayalım. Hala uğraşıyoruz işte yani gördüğünüz gibi. Çok, onu da on üç günde çektik. Tek, e, aşağı yukarı tek mekan bir filmdi. E, çok çalıştık, çok prova yaptık. E, o filmin oyunculukları gerçekten hani çok çalışılmış, çok emek verilmiş oyun, oyunculuklardır. Ki o filmden de mesela şimdi daha yeni olmasına rağmen o filmden de hani Türkiye çapında insanlar çıktı. Yani çok çünkü e, ince eleyip sık dokuyarak aylar süren bir oyuncu araştırmasından sonra bulabilmiştik oyuncuları yani. Çok eğlenmiştik. Çok eziyet çektik tabii. Çok etkilendik kendimiz çekerken sahnelerden. Yani kendimize ara veriyorduk nefes almak için. Çok ağırdı şeyler, sahneler. Şiddet sahneleri çok ağırdı. Ama e, eğlencesine de çok eğlendik. dört beş tane uzun metraj sinema filmi teklifi geldi. Ama senaryoları bitmemişti. <clears throat> Benim de çok çalışmam gerekiyordu üstlerine. Ama Mahsun'dan bir teklif geldi. Senaryosu vardı ve beğendim senaryoyu. Çok böyle derli toplu, yani kutu gibi bir film. Sonuçta da öyle oldu. Çok şık, böyle eksiksiz, tamam. Eli yüzü düzgün, hoş bir iş çıktı. Mahsun'la çalışmak da çok hoş. Prodüktör olarak hani ben bugüne kadar hani iki üç prodüktörle çalıştım. Başka yabancı, yani kendim film olmayan, e, işte Umut Sanat'la çalıştım Dar Alanda da, Kurtlar Vadisi'nde Panay'la çalıştım. Bu da üçüncü e, dışarıya aslında yaptığım iş gibi. Hiçbirisinde hiçbir şey çekmedim. Yani yapımcının e, kısıntısından ya da yapımcının e, işe karışmasından ya da yapımcının sizi yönlendirmesinden dolayı hiçbir şey e, başıma gelmedi. Bunda da gelmedi. Çok iyiler. Zaten başka türlü olmaması lazım. İyi bir e, birliktelik kurduk. Belki de devam eder ileride de. Oyuncular iyiydi, tecrübeli oyuncular. Bir de e, genç bir e, hanım oyuncumuz var, Beren Saat vardı. E, erkek oyuncular daha tabii tecrübeli şeyler Beren'e göre. E, Beren işi çok zordu. Çünkü onun üstüne bir film. Yani bir Bir kadının filmi tamamıyla. Onun işi çok zordu. Altından kalktı. Maşallah derecede kalktı yani. Gayet gayet iyi becerdi. Ee, diğer oyuncular zaten tecrübeli insanlar. Oradan bir şeyimiz olmadı. Bir sıkıntımız olmadı yani. Teknik altyapı aslında iki türlü. Bir tanesi e, en temel olan ihtiyaçlar. Mesela işte kamera malzemesi, ses malzemesi, film stoğu. Şimdi bunlarda dünyada bir şeyimiz yok. Aynı, herkes aynı şeylerle, herkes aynı şeyleri kullanıyor. Ama e, civar e, sahnelerin gerektirdiği teknik bazı e, hizmetler ve yardımlar için e, henüz dünya ile eşit vaziyette değiliz. O da sebep şu. Aslında şöyle, dünya ile eşit vaziyette değil de Amerika ile eşit vaziyette değiliz. Kimse eşit vaziyette değil zaten Amerika ile. Sebep şu. Orada çok kuvvetli bir sektör olduğu için. Mesela bir örnek vereyim. Ne olacak? Bir barda bir kavga çıkacak. Diyelim ki bir şişe adamın kafasına vurulacak, kırılacak. Bu ne şekerden yapılıyor bu şişe. Şimdi bunu Amerika'da herhalde on tane, en az on tane şirket vardır bunu yapan. Ve bunun maliyeti diyelim on senttir bir tane şişenin. Şimdi o aynı, aynı sahneyi burada yapmaya kalksanız ya bir tane şirket vardır ya da yoktur. O şişe de size çok pahalıya patlar ve tam istediğiniz gibi de olmaz. Şimdi aynı şeyi burada bir kere daha yapıyoruz. Mesela patlamalı çatlamalı sahneler, arabalar takla atacak. Şimdi o sahneyi burada yapabilmeniz için Amerika'da bir liraya mal oluyorsa size burada beş liraya mal oluyor. Çünkü burada onu yapabilecek e, tecrübe yok. Daha önce yapılmamış. İşte Amerika'da adam, adam her hafta yapıyor onu mesela. Her hafta araba uçuruyor. Var öyle bir adam var. Biz Amerika'ya çekime gittiğimizde uçak sahnesi vardı. İşte oyuncu uçaktan inecek. Havaalanında uçağı kullanan, uçağın e, çeken, uçağı işte içini, e, ışığını yapan, uçağın yani hazır adamlar var. Hazır yani. Mesela sokaklarda sinema polisi var. Mesela bunların hepsi teknik hizmetler. Şimdi biz burada bir yolu kapatmak için hani on e, daireden izin alıp onu da beceremeyebilirsiniz. Ama orada emekli olmuş polis ama çekim sırasında polis yetkisine sahip, tam teşekküllü, silahı dolu olarak geliyor ve yolları kesiyor. Siz de orada çekim yapıyorsunuz. Şimdi bu hemen bir, bir telefonla olan bir şey yani. E, o yüzden bizde bazı şeylerin olması için tabii her yerde aslında bir tek sadece bizde değil. Mesela İtalya'da da durum böyle, Almanya'da da biraz durum böyle yani. Hani onlar daha çok hizmet verdikleri için biraz daha bizden daha şanslılar. Ama hiçbirisi, hiç kimse Amerika gibi değil tabii ki yani.
Çok fazla üretim olması lazım ve istikrarlı bir şekilde olması lazım. Şimdi çok fazla üretim olsa bile Türkiye'de bir istikrarlı bir şey olabileceğine inanabiliyor, inanabiliyor musun sen? Yani kimse inanmaz böyle bir şeye. Herhangi bir şeyin istikrarı yok ki. Sinemanın nasıl istikrarlı olsun? Sen işte bir tane at, şirket kur, arabaları takla attırırım de, işsiz kalırsın. İki sene kimse gelmez, kapını çalmaz yani. Öyle durumlar var. Yoksa e, basic, yani temel altyapımız çok aynı. Herkes aynı film, aynı kamerayla çekiyor. Şimdi sinemada ne hangi neyi kullanırsanız kullanın. Mesela makyaj, işte herhangi bir ses, müzik, e, oyunculuk, herhangi bir dekor, herhangi bir aksesuar, ne olursa olsun hiçbirisinin kendisini öne çıkarıp belli etmemesi lazım. Mesela en kaba bu makyaj örneği vereyim mesela. Mesela yaşlandırma makyajı. Şimdi yaşlandırma makyajı yaptığınız zaman seyirci seyrederken, aa bunu yaşlandırmışlar derse o hiç bir iş olmamış olur. Yani başarılı olmaz. Müzik için de aynı şey söz konusu. Oyunculuktaki gibi. Aa bu oynuyor derseniz o oyunculuk değildir. Müzik de duyuluyorsa çok fazla, çok fazla öne çıkıyorsa, sahnenin üstüne geçiyorsa, siz artık filmi değil de müziği dinlemeye başlıyorsanız, eğer müzikal bir şey yapmıyorsanız, o olmamış bir müziktir. Yani tamamen sahneyi destekleyen, sahneyi destekleyen derken iki türlü. Bir sahnenin atmosferini destekleyecek. Yani e, işte baş e, kadın oyuncu ağlarken oyun havası çalmayacaksın hani arkada. Bir kere atmosferi destekleyecek. Bir de filmin içindeki kameranın ve oyuncunun hareketlerini takip edecek müziktir esas olan bence. Böyle de öyle yapılması gerekiyor. Yani çok iyi film müziği yapılmış filmlerde film müziği duymazsınız. Müzik var mıydı yok muydu anlamazsınız yani. Ve bir bara girdiklerinde bir, ya da bir lokantaya gittiğinde bir parça çalmıyorsa ya da arabada dinlemiyorsa bir ayrıca bir şey, hani size o müziği yok bu çalıyor demiyorsa normal sahnelerin içinde duymazsınız müziği iyi filmlerde. Öyle olması lazım. Oyuncu yürürken müzik yürür, dururken durur, kapıyı açarken kapıyı açar, kamera pan yaparken müzik de pan, kamerayı panını bize inandırır. Beceri orada. Hem bir kere e, oyuncuları takip edeceksin, kamerayı takip edeceksin, bir ses çıkaracaksın ve o da melodik olacak. Bu kolay bir şey değil film müziği yapmak. Ustalık orada zaten. Hem kulağımıza hoş geleceksin, hem de gözümüze. Hem de seni duymayacağız. Çok zor bir şey. Bize bizim tiyatromuz var. Bir tiyatromuz var. Adam Tiyatro. Geçen sene ilk oyunumuzu oynadık. Albay Kuş. Ee, çok beğenildi, sevildi. Çok oyun da oynadık. Hatta e, tiyatro yarışmalarına da aday olduk. Hatta e, bir oyuncu arkadaşımız en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülü falan da aldı. Tabii büyük tiyatroların yanında hani biz e, Küçük ama ayakta duran, yani sağlam işler yapan işlerin peşindeyiz. E, tiyatro şeyinde olmak, e, kulvarında olmak çok iyi bir şey. Çok da önemli bence. E, çok uzak bir durum değil yani sinema için. O da devam ediyor. Bu sene de ikinci oyunumuzu oynayacağız. İkinci oyunumuza çalışmaya işte oyun arıyoruz. Bulacağız. Çok az kaldı. O devam edecek. E, Mimar Sinan Üniversitesi'nde öğretim görevlisiyim. E, başta haftada üç gün olarak başladım ama şimdi her gün gidiyorum. Öğrenci sayısı çok fazlalaştı. Bu YÖK çok fazla öğrenci alıyor ve öğrencileri üniversite sınavıyla alıyor. O yüzden biz çok zorlanıyoruz. Yani sinema okullarında ya da sanat okullarında tamamen mülakata dayalı, yeteneğe dayalı seçimler yapılması lazım. Ee, bunun değişmesi lazım artık yani ve bu kadar bu sanat okullarına bu kadar öğrenci alınmaması lazım. Ben girdiğim sene on kişi girdim, şimdi otuz kişi geliyorlar. Yani bir fayda bekliyorsak kendi üniversitelerimizden, hani bunlar devlet üniversitesi, vakıf üniversitesi değil. Bir fayda bekliyorsak bir dikkatli olmamız lazım biraz diye düşünüyorum.